Yılmaz Vural YouTube kanalına hoş geldiniz. Ee, yine yeniden e, böyle e, herkesin merak edip duymak isteyeceği konu. Ne olacak bu üç büyükler? Beşiktaş'tan bahsettik. Bu Galatasaray'ın, bu Fenerbahçe'nin, bu gidişatı ne olacak?
Bu, bu bir e, futbolun garip halidir. Bir şey değil.
Ya öncelikle Trabzon'u ve taraftarlarını tebrik ediyorum. Hakikaten canı gönülden.
Yani bir kere Trabzonspor'un tesadüfen olmuş bir takım değil.
Değil.
Sezon başında yaptığı doğruları yaparsanız, antrenör yönetim birlikteliği doğru olursa, oyuncu üçgeniyle bunlar birbirleri arasındaki uyum iyi olursa ki iyi giderken bu çok üst seviyeye çıkıyor Türkiye'de.
Böyle olursun.
Paralar ödenir, millet mutludur, oyuncular keyifle gelir.
Hı hı. De Trabzon'da böyle çok sahip çıkan bir taraftarı var.
Her zaman. Onlar bir kere ya o takım için kendini e, öldüren oldu ya.
Sen bilirsin. Ne diyorsun ya?
Vallahi ya. Ve Türkiye'de değil, dünyanın neresine gidersen git, Trabzon takımının yanında Trabzonspor taraftarını görürsün. Yani çok önemli bir takım.
Kesinlikle ya.
Yani e, Trabzonspor Türkiye ligleri e, rekorlarını takır takır kırıyor. Ama Abdullah Hoca'yı dinledim geçen gün. Bizim rekor mekor umurumuzda değil. Biz bir maç kazandık. Dolayısıyla bu hafta bizim, gelecek hafta bizim için çok önemli. E, yani hep alttan alıyor, hep rakipleri, kimseleri tahrik etmeden, tahrik etmeden, taraftara fazla umut vermeden, sürekli onları tribüne çağırarak bu hafta Trabzonlar e, Demirspor olacaksınız galiba.
Aynen, bir egosu çıkmıyor değil mi abi? Evet, evet.
Benim Demirspor da benim takımım, Trabzon'da.
Ho. Hı hı.
İkisinde de çalıştım.
İkisinde de çalıştı.
Dolayısıyla Demirspor öyle yaban atılacak bir takım değil.
Takım değil.
İyi bir takım. Demirspor'a karşı Trabzonspor kendi oyunu olduğu kadar taraftarın da büyük desteğiyle e, bu maçı çevirmeye çalışacak tabii.
Güzel.
Trabzonspor'un en önemli rakiplerinden biri de Galatasaray'dır. Ben bakıyorum mesela takım yapısına. Galatasaray da kötü oynamıyor, kaçırıyor, ediyor, maçı kazanıyor.
Ya ama onlar da çok enteresan hep.
Ha, Fenerbahçe, Fenerbahçe enteresan bir yapısı var. Bir bakıyorsunuz olmadık işi yapıyor. Mesela Galatasaray karşısında favori Galatasaray'dı. Maça bakıyorsunuz kaçıran eden, oynayan Galatasaray'dı.
O nasıl bir maçtı ya? Kırmızı kartlar şunlar.
Ama baba kırmızı kart, on kişi maçın son dakikaları attı golü, iki bir kazandı, güle güle gitti.
Fatih Hoca yedi falan. Gitti. Aynen.
Ve gitti Olympiakos gibi yani kendi ayarındaki bir takıma da kaybedebiliyor.
Üstüne de Marsilya'yı Galatasaray yendi.
Evet, evet.
Çok değişik bir denge değil mi?
Yani enteresandır. Galatasaray Avrupa'da aldı başını gidiyor.
Gidiyor.
Galatasaray Türk futbolu olarak bütün takımlar teşekkür etmeli.
Evet, kesinlikle çok güzel temsil ediyorlar.
Eğer Şampiyonlar Ligi'nde on altıncı sıraya yükseldik. Fenerbahçe ve Galatasaray'ın kazanacağı bundan sonraki maçlar sırf kendilerini ilgilendirmiyor. Şampiyonlar Ligi'ne Türkiye'den bir takım katılıp katılmayacağı da Onların başarısına bağlı. O yüzden haydi Galatasaray, haydi Fenerbahçe diyelim.
Aynen. Beşiktaş söylemiyoruz bile. Bir tek Dortmund kaldı çünkü.
Yani Beşiktaş artık bitti.
<laughs> Bitti.
Çünkü ama Beşiktaş, halbuki Beşiktaş'ın bu kadrosu kurulurken Şampiyonlar Ligi de düşünüldü.
Sağ olun ya. Ki çok güzel kadroydu.
Düşünüldü ama orası sanki umursanmadı. Orası sanki ciddiye alınmadı.
Ama bu sefer de hani şey normal kendi ligimizde kaybedince de yok işte onun Şampiyonlar Ligi'nin baskısı şu bu bla bla. Neyse Beşiktaş'ı konuştuk, hadi Fener'le Galatasaray'la devam edelim. Hiç yaram derin orada.
Onunla dedim tabii. Şimdi bu tabii oynadılar ve Göztepe Fenerbahçe maçını merakla bekliyoruz.
Hı hı.
Göztepe de benim takımım.
Evet.
Yani düşün otuz takım ya.
<laughs> Yılmaz abi.
Ya hepsi de çok güzel şeyler yaşadık tabii. Yani Göztepe de benim şuramda yani.
O da benim takımım. Biliyorum, bilmez miyim o Göztepe'nin o heyecanı.
Şuramda yani. Mesela oradan ayrılmama çok üzüldüm. Çok emek verdik. on dört yıl sonra bir takımın lige çıkmasının nedeni olduk. Ama e, maalesef biz devam edemedik oldu. Gerekçesini de ben kendi adıma bilmiyorum.
Evet. Bunun cevabını merak ediyorum.
E, canları sağ olsun, canları sağ olsun. En azından her giren Göztepe'li bize sevgisini, e, minnettarlığını ifade ediyor.
Nasıl sahip çıkıyorlar?
O yeter bize. Artık Türkiye Ligi'nin dışarısı içerisi kalmadı. İşte geldi adam Fenerbahçe'yi yendi, güle güle gitti.
Aynen öyle valla.
Yani ya Giresunspor takımı dört sıfır ya sonuç. Ya ben sanıyorum ki Giresun takımı e, rüya görse bu hayal değil. Ha şu açıdan yenebilir.
Ki zaten totalde zaten çok gol atamamışlar.
Yenebilir ama dört sıfır Beşiktaş'ı.
Beşiktaş'tan.
E,
Daha beşe de zorlarlardı. O kadar rahat oynadılar böyle tak tak tak.
yani evet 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 ama tabii on kişi demoralize olmuş bir takım. Seyirci döndü, oyuncu teşvik etmedi, e, eksik kaldı falan filan. Bunlar da bir takımın avantajı. Şansı yani. Allah da yüzlerine baktı. Hakikaten onların da çok ihtiyacı vardı. İyi de bir takım üstelik.
Evet.
Hakan benim talebem. Öpüyorum Hakan'ımı. E, çok şeker. Yani verdiği demeç, o, o arkadaşça tavrı. Yani inşallah başarılı olur. Yani böyle genç antrenörlere Türkiye'nin ihtiyacı var.
Şey, peki bu gidişatla hadi şimdi tahmin yapalım. Kim birinci olur?
Kurban olduğumun Allah'ın dışında kimse tahmin edemez bunu. <laughs> Çünkü ya Allah aşkına bundan evvelki senelerde Galatasaray'ın tekrar şampiyon olması kimse düşünür müydü ya?
Söz veriyorum iddia oynamayacağım diye. <laughs> Tabii canım. Beşiktaş'ın
Beşiktaş'ın hele son beş maçı eksik meksik derken Galatasaray atağa kalkmış.
aynen sakatlar şunlar bunlar.
Atağa kalkmış derken bir puan bile değil, bir gol avarajıyla.
Hatay'a yedi tane gol attık da avarajla.
Bir gol.
Ay o son maç neydi?
Allah!
Ya hadi ya tahminde bulunalım.
Yani ya ben genelde böyle sonuç tahmininde bulunmuyorum.
Hı hı.
Çünkü çok riskli bir şey.
Hı hı.
Ha, Trabzon'a şampiyon olur der misin? Dersin.
Derim.
Ama olamayabilir.
Aynen. Hiç belli olmuyor değil mi?
Neden? Ben bu Türkiye Ligi'nin yapısını bildiğim için. Bak bir iki tane de kaybetsin Abdullah Avcı tartışılmaya başlar.
Tabii tabii tabii. <laughs> Ya en kötü şey olur.
Yönetim muhtıralar vermeye başlar.
Hı hı.
Toplantılar yapmaya başlar. Oyuncular ne oluyor falan olur. Oyuncular derler ki işte hoca yanlış taktik veriyor. Yani lige güvenemiyorum.
Doğru söylüyorsun.
Ligin yapısına, ligin yönetici mantığına, idare etme biçimine.
Oyuncuların başarısızlıkta dağılmasına, antrenörlerin bu konudaki etkinliğinin az olmasına. Yani bunların hepsi olası şeyler. Ha inşallah olmaz, inşallah e, görüldüğü gibi devam eder. Şimdi düşün ya, şimdi Fenerbahçe mesela. Öyle bir e, iddiayla ortaya çıkıyor, öyle bir şeyler yapmaya çalışıyor ki Sayın Başkan. Sonra bakıyor beklediği, çok doğru bulduğu yap, yaptığı şeylerin sonuç getirmediğini görüyor. Ben şimdi onun yerine koyuyorum kendimi.
Hı hı.
Kendimi bıçaklarım ya.
Allah korusun.
Hayır şu açıdan yani bıçaklayacak halim yok, o kadar da keriz değiliz yani.
Ay, anladım. Aynen. Yok, sende o çalışırken sende o potansiyel var.
<laughs> Ha bende potansiyel var. Ya şu, şunun için ya her şeyi doğru yapıyorum. Para, pul bilmem ne, ben niye olmuyor duygusundadır. Çünkü kendi yaptığını hatalı, hata yaptım diye düşünmez ki. Düşünmez ki.
Para, yumurta parası.
Ne oldu canım?
Yumurta parası.
Al oradan şeyden al. Cebimden.
Tamam, şöyle toparlayayım o zaman. Ee, bir teknik adam gözüyle, ki ben senin gözüne çok güvenirim. Bu e, üç büyük takım.
Yalnız gözüme mi güveniyor?
<laughs> Yılmaz abi ciddi bir şey söylüyordum.
Ee,
Yok, çalışma disiplinine, sana, her şekilde.
evet canım. He.
Bu üç büyük takım. Bir beş madde söyle bize. Şu anki durumdan nasıl kurtulur, çekilip çıkartılır?
Yok ya.
Evet, parayla.
Bedava olur mu? <laughs>
<laughs>
Söyler miyim ya?
Tamam hadi.
<laughs> Ben seyrediyorum.
Ha, ben seyre- ne kadar güzel yaptım emeği, seyrediyorum diyor.
Evimde oturdum seyrediyorum ve hiçbir tanesi de ya kardeşim gel bizi bu dertten kurtul diyen yok. Demek ki bir şey biliyorlar yani.
Bence hata yapıyorsunuz. Neyse, bizim şey geliyor. Bakalım nereye gideceğiz. Dönem geliyor Orçun, bakalım nereye gideceğiz.
Geçen sene soğuk bir yere götürdüm sizi ama bu sene sıcak bir yer olur inşallah.
Erzurum'a. Hadi inşallah.
<laughs>
<laughs> Ya ben bekliyorum yani.
Ya Mart ayında dize kadar kar mı olur ya? Bugün e, şimdi oynanıyor Erzurumspor, Tuzla Spor'la. Aradım tabii. İkinci Başkan Ahmet Dal'ı.
Hı hı.
Başarılar diledim. Erkan kardeşime, Başkan Ömer Bey'e başarılar diliyorum. Erzurumspor iyi oldu. Kazanırsa bugün lider oluyor.
Hadi inşallah.
yirmi sekiz puanla lider oluyor. Arkasında üç tane yirmi yedi puan. Ne güzel değil mi?
İnşallah çıkarlar Süper Lig'e yine de.
İnşallah, inşallah. Çünkü yakışır Erzurum'a. Ee, bir de ne güzel gidiyor.
Hı hı.
İnşallah. Bakın ben yani taraf olmak zorundayım şimdi. Tuzlular kusuruma bakmasınlar. Çünkü oranın ekmeğini, ekmeğini yedik.
Evet, onlarla bir gönül bağı. Aynen öyle.
Çok güzel de bir e, son dokuz maçtı galiba yaşadık.
Şehir. Hı hı. Sekiz.
Bir puanla düştük. Nasip olmadı.
Hayırlısı be Yılmaz abi.
Ah o Başakşehir ve Kasımpaşa maçları. Ah şuram acıyor hala biliyor musun? Vallahi billahi.
Eskilere de girdik. Yok yok Orçun, alamıyorum. Haklı yani. Ben de teknik direktör olsam niye söyleyeyim?
Niye söyleyeceğim baba?
Söyleyeyim de yapsınlar, düzelsinler mi?
Yok ya.
Trabzon'a ayıp olmaz mı sonra? <laughs> Bırak kendileri bulsun.
<laughs>
Yapıyorlarsa yapsınlar.
Sizin düşüncelerinizi arkadaşlar, siz bir yorumlara yazın, biz bir onları okuyalım. Bakalım Yılmaz abi bir düşüncelerinizi bir değerlendirsin. <laughs> Bir bakalım ona. Yorumlar da azaldı ya. Üzülüyorum. Vallahi okuyoruz biz.
Ya tabii haklılar tabii. Yani çok uzun bir zaman o ne bilecek ameliyat olduk da bilmem ne de.
Ara verince
Onlar sanıyorlar ki bunların keyfi yerinde değil galiba. Video yapmıyorlar.
çekmiyorlar.
Gidelim yapanlara bakalım. Çok tuhaf.
Neyse hadi kapatalım. Vallahi bizim sohbet muhabbet gidiyor.
Kapatalım. Kapatmadık mı hala? Muhabbet mi ediyorduk?
Yok ha.
İyi peki. Hadi iyi günler.
Hadi öpüyoruz sizi. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.